is that stream see Hep. Evet. Benim adım neydi? Bilge. Evet. Evet. Güzel. güzel oldu mu? Senin olsun mu? Olsun. Tamam mı? Görmüyor musun? <laughs> <laughs> Adın nasıl? Muhammed. Muhammed. Bak bizim de bir tane Muhammed var. Bak o da Muhammed. <laughs> Ama sen daha yakışıklısın. <laughs> Sen de bakıyorsun kardeşime. Aferin aferin sana. There's some.